Selam, Lojitube'a hoş geldin. Bugün kulağa hem çok teknolojik hem de biraz kafa karıştırıcı gelen bir konuyu konuşacağız. Kripto paralar lojistik sektöründe kullanılabilir mi? Bitcoin'den Ethereum'a, hatta Monero, Trump coin ve o meşhur meme coin'lere kadar uzanan bir dünyadan bahsediyorum. Şimdi şöyle düşün. Lojistik sektöründe milyonlarca dolar değerinde mal farklı ülkeler arasında sürekli gidip geliyor. Bu akışın merkezinde de ödeme, muhasebe ve güven var. Peki kripto paralar bu süreci nasıl değiştirebilir? Öncelikle avantajlarından başlayalım. Kripto paralar sınır ötesi ödemeleri çok daha hızlı ve düşük maliyetle yapmayı mümkün kılıyor. Bankalar arası günler sürebilecek bir transfer, Bitcoin veya Ethereum ile dakikalar içinde tamamlanabiliyor. Ethereum'un akıllı kontratları sayesinde lojistik zincirindeki bir ödeme otomatik olarak belirli şartlar sağlandığında gerçekleşebilir. Yani yük gemiye yüklendi mi? Hop, ödeme otomatik. Bu hem taraflar arasındaki güven sorununu azaltıyor hem de operasyonları hızlandırıyor. Ama işin öteki tarafı da var. Kripto paralar oldukça dalgalı. Bir şirket ödeme olarak Bitcoin aldığında ertesi gün bu değerin yüzde on düşmesi ciddi bir zarar yaratabilir. Muhasebe tarafında da işler karışıyor. Çünkü şirketin bilançosunda bu varlıkları nasıl göstereceği, vergiye nasıl tabi tutulacağı hala birçok ülkede net değil. Özellikle regülasyonlar ülkeden ülkeye değişiyor. Avrupa Birliği bazı standartlar oturtmaya çalışırken Türkiye'de de MASAK'ın getirdiği sınırlamalar var. Gizlilik odaklı kripto paralar da var. Mesela Monero. Bu tip paralar işlemleri takip etmeyi zorlaştırdığı için lojistikte kullanılması ciddi uyumluluk ve şeffaflık sorunlarına yol açabilir. Yani bir yandan pratik ama öte yandan kara para aklama riskleri gündeme geliyor. Gelelim biraz mizahi tarafa. Trump coin ya da Dogecoin gibi politik veya meme coinler. Bunların lojistik sektöründe doğrudan bir yeri olması zor. Ama şöyle bir yan etki yaratabilir. Kriptoya meraklı müşteri veya şirketler markalaşma ya da reklam için bu tip coinleri kampanya aracı olarak kullanabilir. Mesela Dogecoin ile öde, yüzde on indirim kazan gibi. Ama ciddi bir lojistik ödeme aracı olmaları pek mümkün değil. Peki tüm bunlar lojistik için uygulanabilir mi? Aslında bazı şirketler özellikle stable coinleri, yani değeri dolara sabitlenen kripto paraları denemeye başladı. Çünkü bu hem dalgalanma sorununu çözüyor hem de hızlı transfer avantajını sunuyor. Bir lojistik şirketi stablecoin kullanarak hem ödeme süreçlerini hızlandırabilir hem de bankaların getirdiği transfer masraflarından kurtulabilir. Ama yine de regülasyonlar netleşmeden bu sistemin tam anlamıyla yaygınlaşması zor görünüyor. Sonuç olarak kripto paralar lojistik sektörüne hem büyük fırsatlar hem de büyük riskler getiriyor. Hızlı ve ucuz transfer, akıllı kontratlar ve izlenebilirlik avantaj. Oynaklık, uyum ve yasal belirsizlikler ise dezavantaj.
Trump'ın politikaları ya da küresel gerginlikler de işin üstüne tuz biber ekiyor. Çünkü ticarette kullanılan paranın güveni her zaman en büyük mesele. Ama unutma. Bugün belki küçük denemeler var ama yarın lojistik sektöründe kripto paralar çok daha büyük bir rol oynayabilir. O yüzden bu konuyu yakından takip etmekte fayda var. Eğer bu bölümü podcast'ten dinliyorsan takip etmeyi unutma. YouTube'daysan beğeni ve abone tuşlarını es geçme. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.